Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için nefis bir terbiyeli köfte tarifi hazırladım. Hem yapımı çok basit hem de gerçekten çok lezzetli bir tarif. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak köftemi hazırlamakla başlıyorum. iki yüz elli gram orta yağlı kıymayı yoğurma kabına alıyorum. İçerisine bir su bardağı köftelik ince bulgur ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sonrasında da yarım çay bardağı irmik ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü ise yüz yirmi beş mililitre. Bir adet büyük boy soğanı rendeledim, suyunu sıktım. Şimdi onu ilave ediyorum. üç tepeleme yemek kaşığı un ekliyorum. Sonrasında bir adet yumurta ilave ediyorum. Sonrasında bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Köfte harcım için gerekli bütün malzemeleri yoğurma kabına koydum. Ayrıca yanıma sıcak su aldım. Köfteyi yoğurarak kıvamına bakacağım ve su ilavesi yapacağım. Köfte harcımı macun kıvamına gelinceye kadar güzelce yoğuruyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Ortalama üç dakika boyunca köfte harcımı iyice yoğuruyorum. Köftelerin dağılmaması için güzelce yoğrulması oldukça önemli. Bu arada kullandığınız yumurtanın ebatı dahi köfte harcınızın su miktarını etkileyecektir. O yüzden sizlere tavsiyem suyunuzu kontrollü şekilde ekleyin. Bu arada ben çok az miktarda sıcak su kullandım ve köfte harcımı yeteri kadar yoğurdum. Ayrı bir kaseye de su koydum ve arada bir elimi ıslatarak köftelerime şekil vereceğim.
Şimdi güzelce yoğurduğum köfte harcından bir parça kopartıyorum. Elimle iyice sıkıştırdıktan sonra küçük parçalar kopartarak köfte harcımı hazırlıyorum. Bir kısmını bu şekilde hazırladıktan sonra son olarak yuvarlayarak ayrı bir tepsiye alacağım. Bir diğer taraftan da tencereye iki litre suyu koyuyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Şimdi ayrı bir tepsiye bir miktar un serpiyorum ve bu hazırladığım köfte harcını elimle iyice sıkıştırarak yuvarlıyorum. Yuvarladığım köftelerimi de un serptiğim tepsiye koyuyorum. Köftelerin birbirine yapışmasını engellemek için bu şekilde tepsiye un serpelim. Köfte harcım bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Tamamını yuvarlayıp hazırladıktan sonra kaynayan suya ekleyeceğim ve haşlayacağım. Tüm köftelerin her yerini bolca unlayabilmek için tepsiyi sallıyorum. Köftelerimin tamamını yuvarladım ve hazırladım. Şimdi bu hazırladığım köfteleri kaynayan suyun içerisine koyuyorum. Köftelerinizin dağılmaması için suyun iyice kaynamış olması çok önemli. Şimdi kontrollü bir şekilde köfteleri suyun içerisine ekliyorum. Köftelerin tamamını ekledikten sonra arada bir karıştırarak yaklaşık on beş dakika boyunca köftelerimi haşlıyorum. Bu süre zarfında tencerenin kapağını kapatmıyorum. Tarifimin bütün detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Görür görmez hemen yorumlarınıza dönüş sağlayacağım. Yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra tenceremin altını kısık ateşe getirerek on beş dakika boyunca köftelerimi pişiriyorum.
Biraz önce de belirttiğim gibi pişirme esnasında tencerenin kapağını kapatmıyorum. Bir diğer taraftan da hemen çorbamın terbiyesini hazırlıyorum. Tarifim için bir buçuk su bardağı yoğurt kullanıyorum. Sonrasında içerisine iki yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. Yarım çay bardağı su ve bir adet yumurta sarısı ilave ediyorum. Sonrasında da rendelediğim dört diş sarımsağı ekleyerek tüm malzemeleri pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpıyorum. Terbiyemi yeteri kadar çırparak hazırladım. Şimdi köftemin suyundan yavaş yavaş ekliyorum. Yoğurdun kesilmemesi için bu süre zarfında iyice çırpıyorum. Yoğurtlu çorbaların kesilmemesi için birkaç tane detay var. Onları hemen belirtmek istiyorum. Bu şekilde hazırladığınız terbiyeyi direkt çorbanıza eklemeyin. Suyundan yavaş yavaş ekleyin ve terbiyenizi güzelce çırpın. Şimdi ılıyan terbiyenizi çorbanıza eklerken tekrar çorbanızı karıştırmayı ihmal etmeyin. Şimdi terbiyemin tamamını eklerken karıştırıyorum ve kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Tüm bu detaylara dikkat ettiğiniz sürece kesinlikle çorbanızda kesilme olmayacaktır. Çorbam kaynamaya başladı. Şimdi tenceremin altını kısık ateşe getiriyorum. Bir diğer taraftan da üzerine dökeceğim sosumu hazırlıyorum. Sosum için yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kuru nane ve bir tatlı kaşığı pul biber kullanıyorum. Şimdi tüm malzemeleri güzelce karıştırarak biberi ve naneyi yakıyorum. Çorbamın üzerine dökeceğim sos artık hazır. Hemen ocaktan alır almaz çorbaya ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum.
Son olarak kaynayan çorbanın içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Çorbamız artık hazır. Hemen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Kıvamı ve lezzeti gerçekten çok güzel oldu. Özellikle kış aylarında çok sık yaptığım bir tarif. İnşallah sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Üzerine bolca limon sıkarak servis ediyorum. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir çorba tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.